Evet. Neredeyiz? Yunus Çağ Kebap değil mi? Vallahi senelerdir hiç değişmiyorsun kardeşim.
Evet, aynen öyle abi. En son beş sene önce galiba bir video çekmiştik seninle.
Evet, bravo. Hatırladın. Helal olsun.
Hatırladım, hatırladım. Zayıflamışsın ama abi biraz.
Ha?
Biraz zayıflamışsın.
Zayıflamış mıyım?
Bakmamışlar abi sana.
Bakmadılar mı? Sen şimdi bana bakacaksın artık.
Bakmamışlar.
Aradaki açığı kapatacağız.
Tamam abi, inşallah bekliyoruz.
Ha? <laughs> Eyvallah. Vallahi nar gibi. Odun ateşinde. Böyle. Ne kadar şimdi yüz elli gramı ne oldu fiyatlar?
dört yüz yirmi abi.
dört yüz yirmi yüz elli gram değil mi?
Evet.
Evet, Kemalpaşa'dayız. Yunus Çağ Kebap. Ama hakikaten lokum gibi etiniz var. Vay arkadaş ya, sürate bak ya. Evet. Abi günde kaç saat kesiyorsun burada?
Abi de şu üç dört saatte bitiriyorum genelde.
üç dört saat.
Aynen öyle.
Her gün dört saat burada ocak başı diyorsun.
Aynen öyle abi. Yoğunluğa göre süre biraz daha kısa.
O yüzden mi kilo almıyorsun?
Evet abi, spor sağlam.
Evet. Bak telefon bile uyarı veriyor. Sıcaklık uyarısı veriyor. Bravo yani, bunun karşısında kesmek helal olsun.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür ediyoruz.